Babam bunu neden yaptı hiç anlamıyorum. Biz de tam senden bahsediyorduk Tarık.
Ne güzel karşılama bu böyle. Tam bir sevgi yumağı. Teşekkür ederim. Ne oluyor? Nedir mesele?
Giray da nereden çıktı Tarık? Onun şirkette ne işi var?
Anlaşıldı. Pekala. Açıklayayım. İş dolayısıyla konuştuk, anlaştık. Bundan sonra birlikte çalışacağız. Pelin, hepimiz buna alışsak çok iyi olur.
Ya ondan hoşlanmıyorum baba. Bana yaptıklarından sonra ben onun yüzünü bile görmek istemiyorum. Bunu neden anlamıyorsun?
Bu proje için onun parasına ihtiyacımız var. Aptalca kaprislerin yüzünden her şeyin berbat olmasına izin veremem.
Ya sen delirmişsin. İşin kızından önce mi geliyor?
Yeter artık Semra. İkinizden de akıl alacak değilim. Sen de aklını başına topla Pelin. Giray'la çalışmaya alış. Ve bir daha da sakın bu konuyu açma.
Alo Sıraç. İyi ki aradın.
Pelin. İyi misin sen? Kötü geliyor sesin.
Yok bir şey. Sen nasılsın? Neredesin? Görüşebilir miyiz?
Hastanedeyim. Hayat biraz rahatsız da.
Ne? Hemen geliyorum.
Yok Pelin, gelmene gerek yok. İyi durumda zaten Hayat. Çıkacaktık biz de. Pelin, hep aynı şeyi söylüyorum ama acil değilse yarın görüşelim mi?
İyi, tamam. Nasıl istersen.
Ben seni arayacağım.
Sıraç Bakırcı.
Buyurun benim.
Siraç, ne oldu?
Önemli bir şey yok. İfadesine başvuracağız.
Merak etme baba.
Efendim dede, bir şey mi vardı?
Odana kapanmışsın. Merak ettim çocuğum.
Dede gene Bekir konusunu açacaksan hiç başlamayalım, olur mu?
Neden açmayacakmışım? Yasak mı var? Kızım, sen bana annenden yadigarsın. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. O çocuk serseri diyorsam bir sebebi var.
Öyle mi dede? Neymiş sebebi?
O çocuk senin için çok tehlikeli.
Neden dede?
Nedeni var mı be pedakimu? Sen kim, o kim? Onun işi gücü hırgür. Arabada da söyledim. Orada elini kana bulamış. Geldi burada bütün mahalleli çocuklarla dalaşıyor. İtlikten başka bir şey yaptığı yok.
Yeter dede. Ben artık arkadaşlarımı seçecek yaştayım, anladın mı? Bunu anlamanı istiyorum. Yeter artık, öf!
Mina! Mina!
Aleko ne oldu? Aleko iyi misin? Otur şöyle. Otur, otur, otur. İyi misin? Şöyle bir uzan.